Galaktik Federasyon, U F O P, İç Yapı, Bölüm üç, İngilizce. Tekrar merhaba, bir kez daha benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Ben Mari Swaruu. Federasyonun siyasi yapısı Andromedan bütüncül toplum modeline dayanmaktadır. Başkaları tarafından kötü bir şekilde holografik toplum olarak adlandırılmaktadır. Bir çözüm üzerinde fikir birliğine varmak için konuların tartışıldığı konsey toplantılarına dayanır. Bir konsey, genellikle yuvarlak bir masada ya da bir salonda rahat kanepelerde oturan bir ya da daha fazla ırk ya da kültüre ait bir grup insandan oluşur, ayrıca herkesin birbirini görebilmesi için daire şeklinde düzenlenmiştir. Ancak bir araya gelebilecekleri ve etkili bir şekilde konuşabilecekleri hemen hemen her yerde yapılabilir. Konsey üyelerinin tartışılacak konuda uzman kişiler olması beklenir ve konseyde az ya da çok kalıcı bir pozisyona ya da sandalyeye sahip olan bir dizi atanmış siyasi uzman tarafından yönlendirilirler. Daha sonra konunun uzmanları, etik ve mantık çerçevesinde ve konseyin herkes için en iyi olduğunu düşündüğü şekilde soruna bir çözüm bulunana kadar kendi bakış açılarını ortaya koymaya yönlendirilirler. Dikkat edilmesi gereken önemli bir husus da konseyde kimsenin oy kullanmadığıdır. Bu bir demokrasi değildir. Tüm kararlar önce mantık ve etik ile alınır veya verilir. Tüm bütüncül toplumlar oylama sistemini çağdışı ve tehlikeli olarak görürler çünkü kararlar çıkarlar doğrultusunda alınabilir. Örneğin, bir toplulukta çocukların nasıl eğitileceği konusunda elli kişinin oy kullanması gerekirken bunlardan kırk beşinin pedofili olması gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu, oylama sisteminin neden son derece tehlikeli ve adaletsiz olabileceğine dair sadece bir örnektir. Tüm bütüncül toplumlarda, en azından resmi olarak, çocuklar da dahil olmak üzere herkes istediği zaman yerel bir konseye üye olabilir. Konsey toplantılarına katılmak da her çocuğun eğitiminin bir parçasıdır. En gelişmiş medeniyetlerdeki siyasi konsey sistemine basamaklı konsey sistemi denir. Çünkü yerel toplulukların çıkarlarını kontrol eden ve gözeten bir dizi küçük konseyden oluşur ve bir sorun çözme kapasitelerini aştığında, kendilerinden bir üstteki konseyden yardım isterler, o da daha büyük bir bölgeyi kontrol eder ve gözetir. Ve bu durum, görünüşte çözülemeyen bir sorun tüm bir gezegeni ya da uygarlığı kontrol eden ve gözeten yüksek konseye ulaşana kadar kendini tekrar edecektir. Galaktik Federasyon bu yapılanmayı kullanmaktadır. Bekleneceği gibi, kendisini oluşturan aynı ırk ve kültürlerin siyasi yapısı içinde bulunan aynı konfigürasyonda yerleştirilmiş bir dizi konseyden oluşur. Dünyanın da içinde bulunduğu bu uzay sektöründeki gezegenler Birleşik Federasyonu da aynı şekilde yapılandırılmıştır.
Dünyayı yöneten ilk ya da en küçük konsey Antarktika'da bir yerde, büyük olasılıkla yer altındaki bir üste toplanır ve burası dünya dışı seviyenin insan seviyesiyle buluştuğu yerdir. Dünya işlerine en çok karışan yıldız ırklarının temsilcileri burada insan kuklası düzeyindeki politikacılarla, gizli toplulukların ve kabalın üyeleriyle bir araya gelmektedir. Resmi olarak, orada insan seviyesiyle konuşan ve işleri organize eden yıldız ırkları, çoğunlukla konsey zincirindeki bir sonraki adımı temsil eden Alfratanlar ya da Centauriler ve Antareanlardır. Ancak çok daha karanlık diğer ırkların da orada alınan kararlar üzerinde çok fazla etkisi olduğunu biliyoruz. Burada bir sorun görüyorum, çünkü bu diğer ırkların neden orada olduklarını, amaçlarının ve gündemlerinin ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz ve bu konuda bilgi edinme çabalarımız ya cevap verme konusundaki ilgisizlikle ya da basit federasyon bürokrasisiyle sonuçlandı. Tüm bunlar mantıksal olarak spekülasyona, şüpheye ve olumsuz sonuçlara yol açıyor. Yerel federasyonu oluşturan konseyler zincirindeki bir sonraki adım, Andromedan biyosfer gemisi Viera'da, ayın arkasında sürekli olarak saklanan halka şeklindeki büyük gemide gerçekleşen adımdır. Bu biyosfer gemisi çok uzun bir süredir, muhtemelen en azından dünya zamanıyla birkaç yüzyıldır, yerel federasyonun merkezi olmuştur. Buradaki konsey, mümkün olan en iyi çeviriyle tüm dünya işleri için federasyon konseyi gibi bir şey olarak adlandırılıyor. Andromedalılar ve Arcturuslular, gelip giden diğer birçok ırkın yanı sıra, her cumartesi öğleden sonra toplantılarını burada yaparlar, bu ikisi en üst düzey veya en önemli sandalyelere sahiptir. Orada haftanın günlerini takip ettiklerini görmek ilginç, ancak sorulduğunda bunun mantıklı olduğunu çünkü dünya işleriyle uğraştıklarını ve çalışmak için uyumlu ve senkronize bir zaman dilimine ihtiyaç duyduklarını söylüyorlar. Grubumdaki algı, Viera'daki Dünya İşleri Konseyi'ndeki insanların dünya insanlarına yardım etmek için ellerinden geleni yapan çok iyi ve işbirlikçi bireylerden oluşan bir grup olduğu ve hepsinin karşı karşıya oldukları tüm sorunlar ve tehlikeler konusunda çok endişeli oldukları yönündedir. Ayrıca daha fazla yardım edemedikleri ya da yeterli çözümler bulamadıkları için yaşadıkları hayal kırıklığını da birçok kez dile getirmişlerdir. Ayrıca ellerinin kollarının bağlı olduğunu hissettiklerini, çünkü gerekli eylemlerin ancak kendilerinden daha üst seviyelerden gelebildiğini ya da emredilebildiğini, çünkü kendilerinin gerekli kaynaklardan yoksun olduklarını ve çoğunlukla tavsiye ve rehberlik rollerine mecbur bırakıldıklarını ifade ettiler. Dolayısıyla bildiğim kadarıyla şunu açıkça söyleyebilirim ki, bu insanlar dünyada olup bitenlerden, hoşgörülü olmaktan ya da eylemsizlikten dolayı suçlanamazlar.
Dünya İşleri Konseyi'nin bir üstündeki konseyin merkezi Satürn'ün halkalarında ve bazı uydularında bulunuyor ve büyük biyosfer gemilerini de üs olarak kullanıyor, en azından büyük ölçüde. Bu sistemle ilgili tüm kararların alındığı Güneş sistemi düzeyindeki yüksek konseydir. Tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum ve bu da orada oldukça karanlık oldukları anlamına geliyor. Bu seviye hakkındaki bilgiler zayıf ve buradaki Viera seviyesindeki federasyon temsilcileri bile ayrıntıları bilmediklerini söylüyorlar. Ancak bize onların yardım etmek için ellerinden geleni yapan iyi ve işbirlikçi insanlar olduklarını ve hepimizin bildiği ve Viera'nın dünya için yerel konseyinde bulunan aynı olumlu ve sevgi dolu yıldız ırklarından olduklarını garanti ediyorlar. Bu yerin dünyanın nihai kontrolörlerinin bulunduğu yer olduğu söylenir ve büyük olasılıkla da öyledir çünkü yerel Viera seviyesi konseyi neredeyse her şey için Satürn seviyesine bağlıdır. Her ne kadar Viera seviyesindeki federasyon temsilcileri Satürn'de bulunanların olumlu olduklarını söyleseler de, Dünya kabalı ile Satürn arasındaki olumsuz çağrışımların ve ilişkilerin farkındayım. Sadece logolarının neredeyse her zaman nasıl halkalar içerdiğine bakın. Ve bu konularda yeterli bilgiye sahip olan herkes için, Kabal'ın ve kontrol ettikleri hükümetlerin Satürn'e ve onunla ilgili her şeye ne kadar taptıklarını görmek kolaydır. Buna Satürn'ü temsil eden siyah küplerin dünyanın her yerinde yaygınlaşması da dahildir. Bir küpün altı kenarı vardır, bu kadar söz yeter. Şu anda tam olarak ne olduğunu bilemesem de, Satürn'ün etrafında çok karanlık bir şeyler döndüğünden oldukça eminim. Eğer öyle değilse, neden bu konu hakkında bu kadar gizlilik olsun ki? Satürn seviyesinin üstü de dahil olmak üzere Güneş sistemi seviyelerinin üzerindeki federasyon yapısının geri kalanı, talep üzerine ve sayısız tanınmış Güneş sistemi ve gezegende gerçekleşir ve bu üst düzey konseyler, gezegen ve Güneş sistemi seviyelerinin temsilcilerinden oluşur ve bu üyeler, eldeki sorunla ilgili olan veya her durumda tartışılan herkesi kapsar. Federasyonun büyüklüğü ve gücü uzayın derinliklerinde kaybolup gider. Nerede bir yıldız görsek, şu ya da bu şekilde oradadır ve federasyonu bir bütün olarak gözlemlediğimizde, tüm üyeleri arasındaki güvenliği ve olumlu işbirliğini neredeyse garanti eden müthiş bir organizasyon olduğunu görürüz. Bu ilham verici ve inanılmaz organizasyon kolaylıkla tüm ırklar arasındaki işbirliği için nihai politik örnek olarak alınabilir ve bu nedenle, özellikle dünyadaki yeni çağ gruplarındaki pek çok insan onu saf sevgiden oluşan yüksek yoğunlukların aydınlanmış varlıklarından oluşan neredeyse eterik bir organizasyon olarak kabul eder. Ancak federasyonun her bir parçasını daha fazla araştırmaya başlar başlamaz ve her bir seviyede ne yaptığını derinlemesine incelediğimizde, çok geçmeden bunun olmasını istediğimiz kadar olumlu olmadığını ve ihtişamının eksiklikleri ve her seviyede sahip olduğu tüm ciddi sorunlar tarafından büyük ölçüde gizlendiğini görürüz.
İnsanlık durumunun insanları federasyonu bir kurtarıcı olarak görmeye ittiğini biliyorum ve insanlığın kendilerine umut veren bir şeye inanma ihtiyacı onları çok rahatsız edici olabilecek bariz gerçeklere karşı kolayca körleştirebilir. Federasyon bu kadar sevgi dolu ve güçlüyse, söyledikleri gibi dünyayı özgürleştirmeleri neden bu kadar uzun sürüyor ve tam olarak neyden ya da kimden özgürleştiriyorlar, soruyorum. Federasyonun çok karanlık bir tarafı var ve yakında buradan fark ettiğimiz şeylerin örneklerini paylaşacağım. Ancak herhangi bir üyeyi veya federasyon temsilcisini suçlamak gibi bir niyetim yok. Bu son derece karmaşık konuyu önümüzdeki videolarda tartışmaya devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler ve kucaklamalar. Mari Swaruu.